dört, beş, altı artık ne bilmiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Muzlar Ligi'nin e, ikinci bölümü. iki. Yani ikinci maçı, hadi. Gidelim. Katıl.
Kanka e, maça başlayalım mı?
Arkadaşlar yine kaybeden bir oyuncusunu silecek. Orada e, stoperlerinden birini sildirmiştim Arda'ya. Çok güzeldi.
Gitti lan ama güzel stoperlerim var benim abi. Bu sefer kazanacağım arkadaşlar.
Çok güzel bir histi bu arada.
Ay, bu arada takımı bu arada takımımı değiştiremedim.
Nasıl?
Takımım hala Galatasaray.
He tamam, onda bir şey yok. Tamam, Ines diye çıkarmış, tamam.
Bu sefer son gücümle oynadım.
Oha, doksan yedilik stoperi var.
Evet, ne var?
Tamam.
Ben oynadım oğlum oyunu. Bugün bugün sabahtan akşama kadar ben bu takım için uğraşıyorum. Ben bu takım için hapis yattım lan. Ya tut şu topu. Am-
Ne alaka oğlum o biz? Aha. Aha Livakovic. <laughs>
Ya tutun şu topu yedi yirmi dört hayat. Ya!
Helal lan Yusuf'i sana. Ben niye helal diyorum? Helal değil, gol yiyin. Kendi kalende röveşata golü at.
Gol var. Lan ne?
Şimdi buradan nereye atabilirim?
Bir oldu.
Yani buradan başka atabileceğim bir yer yok bence. Oğlum bu Endrick ne boktan bir şey ya. Helal, helal, helal lan.
Ya. Ya. Muslera senin çıkma zamanın gelmiş, onu öğrendim.
Oğlum kesin var ya. Eğer kazanırsa bana şeyi sildirecek. Kaleciyi sildirecek.
Yok lan, kaleci kalsın. Ben şeyi sildireceğim sana.
O kadar da acımasız değiliz diyorsun.
Ben sana santrafonu santraforunu sildireceğim.
Sen santraforum o kadar da iyi değil aslında yani sildirsen de bir şey olmaz. He arkadaşlar bu arada yeni transferler yaparsanız kutu falan açacağız. Yeni transferler falan yapacağız. Bunları videoda yapacağız. Yani arkadaşlar aklıma video fikri gelmiyordu. İyi oldu aslında.
Oo.
Ne?
Gol var. Anne.
Ne? Yeter oğlum, İlyas da kırmızı kart görmekten bıktı artık. Oğlum yeter yeter ya.
Ay, gol Mertens.
Mertens'ten frikik golü yemekten bıktım ya.
Mertens. Gol. Mertens. Gol.
Helal olsun ne diyeyim de.
Mertens gol.
Artık
Ra, ra, ra. Mertens, Mertens, Mertens. Gol.
Ne?
Götünüz, başınız ayrı ayrı.
Ne?
Oğlum ben şu free kick'ten gol yemekten bıktım artık. Iniesta'da kırmızı kart görmekten bıkmıştır. İnşallah. He arkadaşlar burada merak etmeyen varsa Iniesta adama dokunuyor. Kırmızı kart görüyor. Hem de bu bir kere yaşansa hadi neyse de.
Ya Mertens çalmak mı?
Şu an on kişi oynuyoruz oyunu.
Afadili.
Hem de Iniesta bana tam olarak iki tane gol suçlu. Onun yüzünden iki tane gol yedim.
O Iniesta değil, Nesta, Nesta.
Nesta işte. Bu ya Iniesta farklı bir oyuncu biliyorum ama ben ona Iniesta diyorum.
De.
Iniesta da ini derim. İndi derim.
Ya. Hocam çalım attım, pozisyonu yakaladım. Adam. Neyse top bendeydi.
Şu an full dikkat oynamamız lazım arkadaşlar. İkinci gole yer yok. Beraber kalalım en azından. Düşünsene bir de maç iki sıfır oluyor, çeviriyoruz.
Gol! Gol! Direkt. Direkt. Telefon gitti. Kendimi koyacağım şimdi burada. Ay bu. Bu Iniesta. Ay. Iniesta diyor. Endrick. Bayıltıyor bu çocuk beni.
Foden! Foden mükemmel gitti.
Velet.
Foden! Foden! Foden ne yapıyorsun Foden? Neyse. Ortaya aç! Vur! Röveşata! Nasıl gol o? Nasıl gol o? Mükemmel gol!
Aa. Aa bak ben seni sandım.
Aferin lan sana! Aferin, nasıl gol o?
Ben bir şey diyeceğim, ben de öyle bir gol attım çok kolay aslında. Ben senin santraforunu silecektim değil mi?
Oğlum iki bir ama.
Yapacak bir şey yok. Ya. Hocam bak bir faul verin. O, o pozisyon bana gelse ben öleceğim.
Oğlum benim adam niye? Arkadaşlar bu arada arada sırada tuşlar karışıyor. Onun için özür dilerim.
Aha Endrick çıkıyor, Haaland giriyor. Mükemmel bir değişiklik. Bu çocuk efsane oğlum. Bu anı. Dur dur bir gol daha atmayacaklar. Maçı böyle bitireceğiz. Ay boşa kafa atıyor. Oo.
Beşiktaş bu arada Beşiktaş Galatasaray maçı var.
Ne zaman başladı mı?
Sen bizim arkamızda izliyorlar sen. Ben bu maçtan sonra onu izledim.
Tamam ben de izlerim. Hatta arkadaşlar gelin yayında izleyelim Beşiktaş maçını. Yani Galatasaray Beşiktaş maçını. Ama yenildik galiba ya.
Neden?
Ha bu arada beraber kalırsak ikimizin de oyuncusu silinmiyor.
Bu da atamadım ya.
Aha. Aha.
Yeme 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 yeme.
Aha. Aha. Son. Son. Son Allah. Muslera. Ne yapıyorsun Muslera?
Leyra. Bok yaramıyorsun.
Oha adamı yere yıktı lan. Foul verin oğlum.
Güzel güzel.
Iniesta'ya gelince kırmızıyı basıyorsunuz ama.
Bitti. Ne oldu bakayım? Santraforunu at bakayım.
Hayır ya. Bir de, bir, bir de biliyor santraforumun olmadığını. Hayır santrafor yok benim takımda.
Santraforunu at.
Ya. Neyse yapacak bir şey yok. Livakovic, Livakovic'i götürüyoruz. Aa benim santraforum varmış. İyi bunu da geliştirip yapabilirim.
Ya da kanka izlemeyek. Ben transfer yapacağım kanka. Kulübümü geliştireceğim.
Oğlum şutu seksen. Oo hızı iyi. Ama arkadaşlar bak şu Hümmixon'un e, yetenekleri çok iyi bak. Hızı yüz bir, şutu doksan altı. Ama hiçbir bok yapamıyor. Şimdi ben de iki üç bir transfer yapacağım. Param yok ama olsun. Yani bir santrafor kakalayabilirsem iyi.
Abi düzgün bir kaleci almak istiyorum.
Ben daha çok oyuncu satmayı deneyeceğim ya.
Ben oyuncu almayı denedim ama vermiyor. Pazara tıkladım.
Benim kaç elmasım var?
Çıkardım mı tam santraforumu?
Evet evet çıkardım. Şey acaba benim iki yüz iki yüz iki bin yedi yüz elmasım var. Ah be şundan açabilirdik bir tane. Tamam arkadaşlar. Ee, ama yedi gün var. Ben yedi günde nasıl biriktireceğim? Bir bakalım belki şansımıza çıkar. Bir görevlere bakalım. Aha! Çıkıyor mu lan? Çıkıyor vallahi çıkıyor.
Bak şuradaki şeyden inşallah santrafor çıkar. Yedinci seviye mi? Oğlum ben bu kadar düşük müydüm? Arkadaşlar ben de bugün başladım bu arada. Arda şu an çıktı galiba, bilmiyorum.
Yok, buradayım.
He, buradaymış. Ama arkadaşlar bak bayağı iyi aslında, para kazanıyoruz şu an. Hem para hem de elmas kazanıyoruz. Aa, iki tane oyuncu da verdi. Muah! Bana oyunu niye öğretiyorsun? Hey! Kendine gel. Ben. Oğlum reklam. Aa! Arkadaşlar ben iki dakika bir oyunu kapatıp geliyorum, buraya sansür atın.
Kanka bir dakika, ben bir şey getireyim.
Evet arkadaşlar tekrar açıyoruz.
E A Sports. It's in the game.
Oğlum Foden'un ne ara eli kırıldı? Baksanıza bandajı var. Arkadaşlar benim telefonum veya tabletim yok. Ya bir tane tabletim var. Telefonum maalesef ki yok. Ama vardı. Oğlum görüyorum ikinci sınıfın telefonu var ya.
Kanka geldim. Sıfır saniye.
Bir baktım ikinci sınıf bir öğrencinin telefonu var.
Kimin? Ne?
Benim bu zamana kadar doğru düzgün telefonum olmamış oğlum.
Kanka ben maçı hazırladım.
Yok abi maç yapmayacağız. Go go go.
Ama bak sana şöyle bir soru. Yelerden.
Oğlum hadi be açıl. Heh açıldı.
Oo, oo. Kanka sana çok büyük bir soru geliyor. E F C mi yoksa P E S mi?
Hmm. Bunu azıcık düşünmem lazım.
Abi sen maç yapıyor musun şu an?
Yani bak kanka şöyle düşünelim. Ee, eğer mobil olarak düşünüyorsak P E S. Ama bilgisayar olarak düşünüyorsak veya PlayStation FIFA.
E F C.
Ya bak abi duymadım seni.
Kanka maç gelecek mi?
Ya ben şu an sonu güçlendiriyorum.
Sen maç yapayım. Ben T T dedim, geleceksen gel.
Bekliyorum şu an seni.
Ha kanka, bu arada benim santrafor. Oha lan! Sonun şutu doksan yüz oldu. Arkadaşlar bay bay bu arada, videoyu kapatmayı unutmayın.